Yunus FC YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Yunus. Bugünün videosu Team of the Season giriş videosu olacak. Sezonun takımı çıktı Cuma günü itibariyle. Biz de başlıyoruz. Bu videoyu dörde ayıracağım. Bedava Team of the Season oyuncularından bahsedeceğim. Alabileceğimiz, kolayca alabileceğimiz. Team of the Season kadro kurma görevlerinden bahsedeceğim. Bir tanesini yapacağız hatta. Bu topluluk Team of the Season'ı çıktı. Herkesin oylarıyla belirlenen. Onun kadro kurma görevini yapacağız. Paketleri açacağız. Bir tane garantili Team of the Season paketimiz var. Ve Team of the Season hakkında genel bilgiler, işte yapmamız gerekenler, yapacaklarımız, yatırımlarımız gibi gibi şeylerden bahsedeceğiz. Bir hafta oldu video yapmayalı. İnterneti henüz halledemedim. Daha çabuk halledebileceğimi düşünmüştüm ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Onu da halledip en kısa zamanda daha sık videoları yapmaya devam edeceğiz. Başlayalım. Şimdi Team of the Season Cuma günü başladı. Kadro kurma görevleri geldi, paketler geldi. İki tane farklı Team of the Season var şu anda paketlerde. Bir tanesi İngiltere ligleri, Premier Lig haricindekiler. Bir tanesi de topluluğun oylarıyla belirlenen Most Consistent, yani en istikrarlıların oluşturduğu takım. Ben bunun görevini yapacağım. İkincisinin görevini yapacağım. Bir de haftalık görevlerde alabileceğimiz iki tane bedava Team of the Season oyuncusu var. Bunlardan bir tanesi şu arkadaş, şu anda gözükmüyor. Carlos Lopez, 84 ratingli bir Team of the Season. Kadro savaşlarında, Squad Battles'da 4 tane maç yapmamız gerekiyor. 4 tane maç kazanmamız gerekiyor en az dünya klasında. Ben Legendary'de oynuyorum. Legendary daha kolay. 4 tane kazandık. Aynı zamanda bir de İngiltere 4. Ligi oyuncularıyla 11 tane gol atmamız gereken en az profesyonel zorlukta Bronze Akinfenwa verecek. 64 ratingli. Bu özel bir kart çünkü altın kartı da var. Bu hani Akinfenwa bayağı FIFA kamuoyunda ünlü bir herif. Böyle hayvan gibi çok iri yarı bir adam olduğu için de sempatik de bir adam olduğu için. Onun kartını da alacağım ben sonradan tabii ki. Şimdi bunu alalım. Biz 4 tane maç kazanmıştık zaten. Carlos Lopez kartını 84 ratingi, 93 86 şut. Hiç de fena bir kart değil. Bize hiç olmazsa görevlerde kullanmamız için faydalı olabilecek bir kart bu. 3 yıldız beceri hareketi, 4 yıldız zayıf ayak. Orta yüksek çalışma oranı bir forvet için çok saçma. Ama ona rağmen yani hiç de fena olmayan hareketleri var. 98 hızlanması var. Dayanıklılık, zıplama, agresiflik gayet fena olmayan bir kart. Yani bunu kullanabilirsiniz. Bitiricilik 93. Hiç olmazsa dediğim gibi kadro kurma görevlerinde kullanabilirsiniz. Ben farklı bir kart aldım marketten satın alarak. Şimdi kadro kurma görevlerini yapacağız. Bunu da yapmanızı... Aa, bu değil, pardon. Bunu da yapmanızı öneriyorum çünkü birazdan anlatacağım neden olduğunu. Kadro kurma görevlerine geliyoruz. İkinci kısmı videonun. Şimdi topluluğun gözünden Team of the Season. Bunun bitmesine bu arada videoyu saat kaçta yükleyeceğim bilmiyorum. Bugün 1 Mayıs. Bilmiyorum ama az kaldı. O yüzden elinizi çabuk tutabilirsiniz. Eğer videoyu izliyorsanız şayet şu gün. Olay bu. Topluluk Team of the Season'da gayet kuvvetli çünkü oylarla belirlenen bir Team of the Season. Oblak, Chiellini, Vardy, Pique, Hamşik, Fabinho, Vardy. Vardy iki kere yazmışız. İnşallah Vardy iki kere yazdık diye gelir. Giovinco, Alejandro Gomez, Courtois, Busquets gibi yüksek reytingli ve sağlam oyuncular var. Ben burada bu arkadaşı kullanıyorum. 37.000 verdik.
Az önce bedavaya alacağımız Team of the Season'lar işte burada işimize yarayabilir. Ama burada kullanmayabilirsiniz. Çünkü şöyle bir durum var. Bundan sonraki ligler içinde kadro kurma görevleri gelecek. Ve o liglerden garantili Team of the Season'lar çıkarabileceğiz bu görevlerden. Bu anlamda bu çok önemli. Ne kadar fazla elinizde Team of the Season oyuncusu olsa yeter. Yani çok fazla özelliği olmayan 78 ratingli Team of the Season'lar da olabilir. Şu anda fiyatları arttı bayağı. Ucuzdan veya bedavaya veya turnuvalardan kazanabilirseniz bunları bayağı iyi olur sizler için. Buna 37 bin verdim ben. Toplam değeri de takımın aşağı yukarı 45-50 bin civarıdır. Konsoldan konsola değişiklik gösterebilir ama. Şimdi burada tabii ki bunu bedavaya da yapabilirsiniz. Çünkü bedava Team of the Season'da kullanabilirsiniz. Ben onu sonraki Team of the Season'lara saklayacağım. Gönderelim bu kadroyu. Çok zor değil. Zaten 81 ratingli bir kadro istiyor. Sadece bir tane Team of the Season oyuncusu. 7 saati var. Belki siz bu videoyu izlerken 5 saati kalmış olacak. Tam olarak emin değilim ondan. Topluluğun gözünden Team of the Season tamamlandı. Topluluk Team of the Season, Community Team of the Season oyuncusu kazanıyoruz. EFL'i yapmayacağım. İngiltere 4. liginden bir adamın bana hiçbir faydası yok çünkü. Yeni de bir kadro kurduk. Buraya umarım adapte edebileceğimiz, monte edebileceğimiz bir oyuncu çıkar. Şimdi paketlerimizi açacağız. 3 tane paketimiz var. 2 tanesi kadro savaşlarından gelen paketler. En azından bir tane Team of the Season'ımız garanti. Açalım bunları. Haydi bakalım. Bu fıs. 83'lük bir oyuncu bile yok. Santrfor ama tabii ki 82'lik bir Zaza bile bizim işimize yarayacak burada. Çünkü hem para ediyor hem de bu tarz görevlerde kullanabiliriz. 25 binlik bir paket bu. 3 nadir 10 tane altın oyuncu var en az. Buradan bir şey gelir mi acaba? Hayır. Allah Allah. Bari kenarını görseydik, ince olduğunu görseydik. Şikirtel mi? Hayır. Az önce gönderdiğimiz bir oyuncu geldi. Bu iki paket fıstı. Ama dediğim gibi ne görevler geleceğini tam olarak bilememekle beraber Vermaelen'e bak, 78'e düşmüş. Bu bütün oyuncular önemli şu anda. Nadir olmayan oyuncular dahi kulübümüzde bulunması gereken oyuncular. Team of the Season'ımız. Bakalım bize faydalı olacak bir oyuncu olur umarım. Bayrağı göreceğiz. Walkout olacak. Zaten en az 87 ratingli bir oyuncu. Haydi. Mavi. Vardy. Alman. Stoper. Oo. Süle geldi. 91 Süle. Hiç fena değil. Yine Juventus formasıyla çıktık. 72 hız, 92 defans, 87 fizik. Şimdi biz buna 45-50 bin civarı para harcadık ya. Bu oyuncunun fiyatını bilmiyorum ben şu anda ama bence hiç fena değil. 92 defans, 87 fizik.
Süle'yi de severim yani. Bayağı zamanında para kazandırmış bir oyuncu bana. Şimdi. Nitelik bilgileri. Güç 99, agresiflik 87, top kesme, kafa isabeti, markaj, müdahale, kayma, soğukkanlılık, sprint hızı, hızlanması biraz az. 56 hızlanma çok yavaş. Şut gücü 99, kısa pas 99. Deneriz, görürüz. Bence hiç fena değil. 91'lik bir fiyatına da bakalım şimdi bunun. Gönderelim kulübümüze. Yani hiç yoktan 85'lik bir Team of the Season gönderip 91'lik bir Team of the Season aldık. Öyle düşünebiliriz buradan. Niklas Süle. Özel diyelim. Oo, 160 bine gidiyor. Çok iyi abi. Harika oldu bu iş. Yani tabii ki bunlar satılamıyor ama 160 binlik bir oyuncu çıktı bize. 91'lik bir oyuncu. Sevindik bu duruma. Şimdi bundan sonraki Team of the Season kadro kurma görevlerinde ne gelebilir? Ben bunlardan bahsedeceğim. Bana sorarsanız bu benim tamamen şahsi fikrim. Hiçbir dayanağı yok bunun. 83 veya 84 ratingli bir takım veya belki daha yüksek ratingli bir takım. Mesela Premier League Team of the Season oyuncusu çıkacak çünkü bunun içinden. Ve bir Team of the Season oyuncusu isteyebilir. Veya full altın takım iki Team of the Season oyuncusu isteyebilir. Ya bu yüzden size söyleyeceğim odur ki ucuz 83-84'leri bakın. Onları alabilirseniz alın. Kulübünüzde istifleyebiliyorsanız istifleyin. Bunların hangileri olacağını ben bilemiyorum şu anda. Az önce baktığımda Sommer mesela ucuz bir Team of the Season'da. Bence 1500-1600'e bunları aldığımız zaman yani veya hatta Lightning Round'lar süresince mesela 1600'den Sommer, bunları alırsak ki alacağım ben diye düşünüyorum. Bundan sonraki videoda da belki şey yapabilirim. Veya bid'le alırsak bunları. Sommer dedik, başka kim olabilir? Keita olabilir mesela. Yani 83'ler çünkü her zaman yükseliyor. Her zaman yükseliyor ve her zaman belli seviyelere, yani 1600'lere 1700'lere iniyor. Mesela Keita 1800 civarında. Ya bence bunlar alınabilir fiyatlar. Team of the Season oyuncularında dediğim gibi bu haftalık görevlerden, bizim az önce aldığımız Lopez gibi haftalık görevlerden, hatta Akinfenwa gibi aynı şekilde iki tane bedava Team of the Season, yani sadece Squad Battles oynayarak, kadro savaşları oynayarak kazanabileceğiniz iki tane Team of the Season bence hayır demeyiz ve bu EA'den de çok iyi bir inisiyatif. Herkese iki tane Team of the Season oyuncusu demek oluyor bu. Dediğim gibi bid'le alarak bu oyuncuları şey yapabilir. Ucuz Team of the Season'ları gözünüze kestirin ve snipe'layın. En kötü bunları da yapabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım bu kısa sürede sizlere faydalı olacak bir video olmuştur. Bir tane daha video yapmayı planlıyorum. Bundan sonraki gün, yarın için, çarşamba günü için. Bu arada yarın da şunu da bahsedeyim.
Rest of the World, yani dünyanın geri kalanı Team of the Season'larının ilk kısmı gelecek. Bunları 1'den 50'ye kadar oyuncular yapmışlar. Türk Team of the Season oyuncuları da bu zaman gelecek. Onları da belirtmiş olayım ama ilk onlu da sanırım yok. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Bugünlük benden bu kadar. Hepinize güzel bir tatil günü diliyorum. Aynı zamanda da işçilerimizin, emekçilerimizin, çalışanların, hepimizin 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı da buradan kutlamış olayım. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.